Kıymetli Honazlılar, bugün Ballık Boğazı'ndayız. Diğer adı Dinana Çayı olarak tanımlanabilir. Yer üstünde akan suyun damlama sistemine gidene kadar maalesef yüzde altmışı yetmişi yok oluyordu. Bu yıl bütün suları sisteme dahil ederek bir anlamda yeraltı sularını güvence altına almak, yeraltı sularını yerinde korumak için gördüğünüz gibi borulama çalışmalarına başladık. Buradaki suyu tamamen damlama sistemine fire vermeden ulaştırmak için bu yıl yeni bir proje üretiyoruz. Çiftçinin üretimi için, çiftçilerimizin daha çok mahsul kaldırması için, susuzluğun hissedilmemesi için Honaz Belediyesi olarak var gücümüzle mücadeleye devam ediyoruz. Sadece burada değiliz. Bugün aynı zamanda şu anda Karateke'de sosyal tesis, Emiraziz'de taş duvarlar, Kaklık'ta bir bölüm doğalgaz gelmeyen yerlere doğalgaz, aynı zamanda yol çalışmaları, Honaz merkezde yol çalışmaları gibi aklınıza gelebilecek her alanda Honaz Belediyesi üretmeye devam ediyor, çalışmaya devam ediyor. Özellikle arazi yollarına yaptığımız taş döşeme işlemi gerçekten çiftçilerin hayatını müthiş kolaylaştırdı. Biz üretimi artırmak için, üretimin kalitesini, niteliğini ve niceliğini artırmak için belediye olarak yeni yeni projeler üretiyoruz ve bunları çiftçilerimizin hizmetine sunuyoruz. Çünkü biliyoruz ki çiftçi üretirse, Anadolu üretirse Türkiye kalkınmasını gerçekleştirecek ve sermaye birikimi sağlanarak sanayi yatırımlarına sermaye sağlanacak ve böylece ülke yabancı ülkelere muhtaç olmaktan kurtulacaktır diye düşünüyoruz ve yıllardan beri de bu felsefede mücadele ediyoruz. Yaklaşık on altı on yedi bin dönüm araziyi sulamaya kavuşturduk. Bu sulama sistemini yaptıktan sonra üç bin beş yüz dönüm araziye daha temiz kullanılabilir. Aynı zamanda yeraltı sularına zarar vermeden sulama sistemini kurmuş olacağız. Aslında bu bir anlamda Honaz Belediyesi'nin çiftçilerin üretimi için, onların kaliteli üretime destek olmak için projeleri olabildiğince hızlandırdığı ve yoksulluk dönemini kolaylıkla atlatabileceği yeni bir dönemi açmak istiyoruz. Ben çalışmaları yerinde görmek için bugün arkadaşlarımızla, ekibimizle beraberiz. Döşediğimiz bu kaliteli sağlam borular sistemi daha kolay, daha pırıl pırıl suyla kullanılır hale getirecek ki bu gerçekten kirazlar için, kiraz üretimi için oldukça önemli. Ben Honaz'ın güzelliklerinden daha gelişmiş, daha müreffeh, daha çok gelir kazanan bir halkın yaşadığı kentin belki de kapısının aralandığı noktadayız şu anda. Ben hayırlı olsun diliyorum ilçemize, çiftçilerimize hayırlı olsun, üreticilerimize hayırlı olsun. Israrla ama ısrarla çiftçilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.